Evet arkadaşlar, Typical otomotik çift iğne iptalli makinamızı deniyoruz şimdi. Makinamız otomatik iptali olduğu için şimdi de otomatik iptalini deneyeceğiz. Şöyle bir iki adım gittikten sonra ikinci iğneyi otomatik olarak gördüğünüz gibi kendisi düşürüyor. Tekrardan deniyoruz. Durduk. Elimizi iptale vurduk. Bir adım gittik. Otomatik olarak ayak kalkıyor. Dönüş sağladığı zaman bastığım gibi otomatik olarak kendisi iptali düşürüyor ve devam ediyor. Köşelerimiz eşit bir şekilde düzgün çıkıyor gördüğünüz gibi. Makinamız full otomatik olup ayağa kaldırmalı, iplik kesmeli, kafadan motorludur. Çok güzel bir makina. Ayrıyeten bir özelliği de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi otomatik tokatlamayla fonksiyonuyla beraber ipini sıfır kesip giriş ipini hiç bırakmıyor. Görmüş olduğunuz gibi bak şurada bu kadar ipimiz mevcut. Uzun. Evet, görüyorsunuz. Şu an mesela başlangıç yaptığımızda makinamız sıfır ip bırakacaktır. Şimdi dikiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle ipini bırakmıyor. Şöyle sıfır ip, ip bırakmıyor. Evet, iplerimizi deniyoruz. Çok güzel çalışıyor. Evet.